Bak.
Yapacağım.
Gel anneye gelecek mi anne? Koş anne.
Gel oğlum. Gel hoppala.
Uykun mu geldi senin?
Yok, huysuzlandı kalabalıkta.
Maskemizi ver.
Telefonu
Maşallah.
Evet. Bugün burada Alanyaspor Kulübü'nde Alanyaspor Yönetim Kurulu, Teknik Heyet ve Alanyaspor'umuzun bütün futbolcularının katıldığı bu toplantının nedeni son zamanlarda zaten sizlerin de her zaman medyada paylaştığı Ahmet evladımızın, Ahmet Çaltı, Abdülkerim kardeşimizin evladı Ahmet Çaltı kardeşimizin tedavisiyle alakalı
Açalım mı? Karşı.
He is a problem
başlatılmış olan kampanyaya biz de Alanyaspor yönetimi, teknik heyeti ve bütün futbolcuların de tam destek verdiği bir basın toplantısı yapıyoruz bugün sizlerle birlikte.
We want to give help for this campaign as Alanyaspor Football Club. We want to finish this press
Ben de buradan Türkiye'de ya da yurt dışında bizim sesimizi duyan eşimiz, dostumuz, arkadaşımız, dostuz, arkadaşız, tanıyoruz diyenlerin hepsi, herkesin bu kampanyaya destek vermelerini özellikle rica ediyorum.
We are from here in the whole world. If somebody knows us, if somebody follows us, we want them to give support for this campaign.
Bütün dostlarımızın amacımız Ahmet kardeşimizi, evladımızı iyileştirmek ve onun tedavisine katkı sağlamak. Biz de bugün kulüp olarak buradan çok önemli bir kampanya başlatıyoruz.
We want to help the team, as a club. We want to start this campaign and we want to support
Alanyaspor Yönetim Kurulu, teknik heyetimiz ve bütün futbolcularımız olarak bu kampanyaya destek veriyoruz ve herkesin de bu kampanyaya destek vermesini özellikle rica ediyoruz.
We call everybody
Bir can kurtarmak çok önemli.
help us. It's very important to save a life.
Ahmet'in de tedavisi yapılması gerekiyor. Biz de Alanya olarak özellikle hep beraber Alanya'mız olarak sahip çıkmamız gerekiyor.
We as Alanya, we want to give him support.
Sahip de çıkılıyor ama biraz eksik kaldık galiba. Ama bugünden sonra da tam destek verilmesi kısa sürede Ahmet kardeşimizin ihtiyacı olan, tedavisinde ihtiyacı olan evladımızın gerekli meblağı sağlamak ve bir an önce onun tedavisini yaptırmaktır amacım.
And we try to support him, but still we need help for him.
Bu doğrultuda bugün kampanyayı buradan da biz Alanyaspor Kulübü olarak başlatmış oluyoruz.
We start this campaign and we are looking for more help from all around the world.
İnşallah çok önemli katkılarıyla birlikte kampanyaya destek vereceğiz. Herkesin de destek vermesini canı gönülden bekliyoruz.
Bu konularla ilgili konuşmak gerçekten çok zor. Evladı olan herkes bilir ki dünyadaki en kıymetli şey evlattır.
It's really hard to speak about this because everybody
Ahmet de gördüğünüz gibi her evlat gibi maşallah çok tatlı, çok sevimli.
son
Amacımız onu tedavisini tamamlatmak, ülkeye hayırlı bir evlat olarak yetiştirmek.
who is giving treatment. We will help for him, will help him to country.
Allah onu annesini babasına bağışlasın.
And God bless
Biz takım olarak, kulüp olarak, Alanyaspor olarak, başkanımız, yönetim kurulumuz, teknik heyet ve futbolcular olarak gereken yardımı yapacağımızın sözünü buradan veriyoruz.
We as a team, as a club, our president, board members, football players, we are going to help for him. We promise.
Başkanımızın da dediği gibi bizi tanıyan,
As president said,
Hayırsever vatandaşlarımıza, Alanyalı bütün vatandaşlarımıza sesleniyoruz buradan.
As I ask from everybody, from Alanya people,
Ahmet için gönüllerinden ne koparsa bir yardımda bulunmalarını talep ediyoruz.
we want them to help for Ahmet.
Biz elimizden gelen her şeyi yapacağız.
We will give our best
Biz böyle durumlarda bir olan, kenetlenen bir milletiz.
in this kind of situation.
Ben herkesi Ahmet ve Ahmet gibi bir sürü hasta için kenetlenmeye davet ediyorum bütün vatandaşlarımızı.
Turkish people always united. I call everybody to make unity for Ahmet now.
Gerçekten konuşmak zor. Biz elimizden geleni yapacağız. Bu tatlı çocuğu da inşallah iyileştireceğiz.
We will do our best for this cute boy.
First of all, I want to say that up to football have to be our priority for the life.
Evet, futbolun ötesinde birinci önceliğimiz hayatlar olmalı.
We are not here just for football.
Sadece futbol için burada değiliz.
Every time Alanyaspor, president, and all the board of members, they try to do their best
Bu tarz durumlarda gerek kulüp olarak, gerek kulüp başkanımız, yönetim kurulumuz ve futbolcu arkadaşlarımız her zaman yardıma hazırdır.
about this kind of things. Now our priority is to be Ahmet good, and we have to do this. We have to do this.
Şu anki önceliğimiz Ahmet'in sağlığı.
We have to find the solution, everybody together, from today, to help Ahmet with everything. What everybody have, what the people can help. We ask the help from everybody, from Alanya, from Antalya, from all the Turkey. You know, also we wait to contact us, also the other captains of our team, of other teams in Super League. I know a lot of problems these moments with Corona time in this world, but our priority is to do this.
Az önce söylediğim gibi şu anki önceliğimiz Ahmet'in sağlığı. Buradan başkanımızın dediği gibi tüm Türkiye'ye, bizi takip eden tüm dünyada yaşayan bütün hemşerilerimize buradan seslenmek istiyorum. Antalya'ya seslenmek istiyorum. Süper Lig'de oynayan ve baba olan takım kaptanlarına buradan seslenmek istiyorum. Şu anki önceliğimiz Ahmet'in sağlığına kavuşması. Onun için elimizden gelenin en iyisini yapmamız gerekiyor.
As you know, in every game in our Turkish Super League, as you know, every time the president and the Alanyaspor, they give some money to the players. They try every time for the best for us. And today we spoke the captains with coach, and coach have the idea with us. For the next bonus, for the next game, we will give all the money to Ahmet.
Bildiğiniz üzere Süper Lig'de birçok takımda galibiyet sonrası kulüpler ellerinden geldiği kadar futbolculara prim ve bonus verirler. Biz de takım arkadaşlarımızla aramızda konuştuk. Hocamızın bizimle paylaştığı fikir doğrultusunda bir sonraki galibiyet primini Ahmet'e vermeye karar verdik.
I have to say thanks to everybody
Sizin huzurunuzda herkese çok teşekkür ederim.
And I have to give my love to family, father, mother, and Ahmet, because they are real fighters and they will win in the end.
Burada gerçekten aileye tebriklerimi sunuyorum. Ellerinden geleni yapıyorlar. Elbette herkes çocuğu için son dakikaya kadar, gücünün sonuna kadar mücadele verir. Buradan kendilerini tebrik ediyorum. Umarım en kısa zamanda Ahmet'imizi sağlığına kavuştururuz.
Thank you very much. Thank you very much.
Teşekkürler.
Alanyaspor ailesi olarak gerek başkanım, direkt teknik direktörümüz, takım kaptanımız, hepinize sonsuz teşekkür ediyorum.
The president, the coach and the captains, I want to say thank you very much.
Hepinizden Allah razı olsun.
God bless you guys.
Ahmet'imizin kısa bir zamanı var. Kısa, yani 3 ay gibi kısa bir süre var.
Ahmet has very short time, only 3 months.
3 ay içerisinde Amerika, yani yurt dışına çıkıp gen tedavisinin bir an evvel olması lazım.
Send him to America to start his
Olmadığı takdirde önce tekerlekli sandalyeye maruz kalacak. Ondan sonra ölüme kadar gidiyor.
therapy. Unfortunately, if he cannot connect this enough money, first he will go to this chair at home, and after he will go to die.
Yani ben bir anne baba olarak evladımın gözümün önünde eriyip gitmesine müsaade etmeyin. Etmeyeceğinize inanıyorum.
We don't want this.
Lütfen yardımlarınızı esirgemeyin.
I want you to help.
Tamam. Teşekkür ederiz. Ahmet. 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 Ahmet.